Sevgili bisiklet severler, dostlar hoş geldiniz. Ümit Mirage altmış altmış bir serisi bisikletimizin vites telini değiştireceğiz ve vites ayarı yapacağız. Efendim buyurun. Bu işlem için yan keski sekiz dokuz ve uzun, arka tarafa gelecek kadar uzun vites teline ihtiyacımız var. Bakın şurada vites telimizin bir adet dokuzluk somunu var. Onu söktüm. Ağzı bozuk olduğu için, bakın şöyle tiftikli olduğu için sadece iç halatı değiştireceğim bu arada. Halatımı şuradan bir yan keski yardımıyla kestim. Daha sonra bakın vites halatımı şöyle dış halattan ayırdım. Bakın burada şöyle gösterebilecek miyim bilmiyorum ama böyle ciddi bir paslanma e, ve içinde kopukluk meydana gelmiş. Dolayısıyla e, bu vites teli bize e, doğru vites e, arttırıp e, indirme yaptırmayacaktır. Dolayısıyla da e, vites telinin paslanmaması ve e, sağlıklı bir şekilde ileri geri hareket etmesi gerekir dostlar. Şimdi şu arada da bir dış halat var. Bakın oradan da iç halatımı şöyle çıkarttım. Gelelim yukarıya. Aynı şekilde buradan da bakın dış halatımı şöyle asıldığımda iç halatı da böyle içinden çektiğimizde iç halatımız dış halatımızdan kurtulacak arkadaşlar. Tam da şu kısımda bir adet şöyle bir e, plastik kapak var. Onu aldık. Onu aldıktan sonra bisikletimizin şimdi vites halatını oradan çıkartacağım. Bakın şöyle arka taraftan geriye doğru gittiğimde halat böylelikle yerinden çıkacak. Hemen yeni halatı yerine takalım. Şimdi arkadaşlar çıkardığımız deliği aynı şekilde halatı ittiğimiz zaman arka tarafından bakın şey çıkacak böyle.
Racing.
E, halat çıkacak. Dolayısıyla da
Tamam.
Burada yok ki satan burada.
şöyle asıldık mı asıldık.
Yani
Arka tarafının tapasını hemen unutmadan takalım.
Şurada bir yer. Serdar nereye gidelim? Abi ben rengini de belli değil mi?
Şimdi şu tapamızı
Yeni bu. M beş.
şöyle bir takalım.
ben sana
İlk aldığım motoru ama onun yüksek C C'si gene değil.
Evet.
P S mi almak istiyorsun?
Tamamdır.
Yok. otuz liraya da bir bir taksitlersin.
Şimdi dış halatı yerinden çıkarmıştık ya arkadaşlar.
Hemen al gel.
Bakın şöyle elime gresi aldım.
otuz liraya bir bir taksit kim vermez?
Yani ben size diyorum.
Şöyle yapacağız.
Abi şu anki konjonktürde kimse hiçbir şey vermez.
Dış halatımızı içine iterken yağlaya yağlaya yağlaya
Çünkü diyor ki o otuz bin lira yarın diyor kırk beş bin lira.
içine iteceğiz arkadaşlar.
Yoksa bugün enflasyon oranına göre baksak.
Evet. Bunu yağlamadan takarsak içinde paslanma yapar.
Yo şey olur mesela.
Aslında e, halatların içi plastik.
Kredi kartını iki şey yapayım, kredi kartı çekerim.
Eğer plastik o halatlardan e, bulabilirseniz e, daha uzun ömürlü olur ama yine de yağlamak gerekir.
Ha, onu yap.
Çünkü e, ıslakta kaldığında, yağmurda yaşta kaldığında iç halat yine de paslanmaya müsaittir.
İkiye alırım o zaman. Güzel yapmışlar.
O yüzden yağlamamız gerekir.
Şekil olarak çok güzel yapmışlar.
Şimdi halatı bakın şuradan böyle yandan geçmeli bir yapıya sahip. Aynı şekilde buradan da e, halatı içine iterken yağlaya yağlaya devam edeceğiz arkadaşlar ki e, iyi, iyi bir yağlama, e, iyi bir fren kalitesi ve uzun ömürlü
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yükü kesinlikle alma.
O zaten adamlar fiyatını biliyor.
bir e, halat anlamına gelecektir arkadaşlar.
Bir baktık her hafta beş beş koyuyor üstüne.
Şimdi arkadaşlar halat nereye denk geliyordu? Şuraya denk geliyordu. Biz sonuncu e, dış halatımızın içine de yağlayarak iç halatımızı geçirdik. Fazlasını sildim ve ağzını olması gerektiği yere tam da bu şekilde geçirip alt tarafını detaylı göstereyim. Şimdi şurada bir e, gergi aparatı var. Onu geçirdik mi? Geçirdik. Şurada deliği var. O deliğinden geçirdik mi? Geçirdik. Bakın şurada o vidalanan kısmı var. Onu da güzelce yerine vidalayalım ki sonra halat ayarı yapmanız gerektiğinde e, buradan bu gergiden ayar yapabilirsiniz. Bunu iyice dibine kadar şöyle sıkacağım. Daha sonra bakın halatımı şuraya geçireceğim. Lakin, lakin öncelikle e, vitesimin en alttaki viteste olması lazım. E, şöyle pedalımı çevirdiğimde en alttaki vitese geçmiyor arkadaşlar. Neden geçmiyor? Ayarsız çünkü. Bakın şurada bir tane e, vitesi en alta e, şu parça bisikleti ben ters çevirdim. Ters çevirdiğimde kafanız karışmasın. Şuraya dayanıyor zaten. Vitesi en alta geçmesi, e, en alta boşa gitmesini ayarlayan bir vites ayarı. Şu da en üstte. Bakın şöyle ileri gittiği zaman evet şuraya dayanan, bakın şu vidada şu karşıya dayanır ve dolayısıyla e, zincirin dışa gitmesini e, engelleyen bir ayar var. Yani bunu çok fazla sıkarsanız e, en üst vitese geçmez, en üst viteslere geçmez. Gevşetirseniz de e, dişliden kenarıya çıkar. E, o ayarı e, bu vidalardan yapmanız gerekir. Şimdi öncelikle şöyle bir Ayarını gevşetelim ve vitesin en alta geçmesini bir sağlattıralım. Bakın gördünüz mü? Şu arka tarafından şöyle göstereyim. Şu anda vitesimiz en altta, zincirimiz en altta. Bu ayarına getirdik mi? Getirdik. Çeviriyoruz. Evet, bu ayar iyi. Çok az daha gevşeteyim. Şimdi burada şurada e, kelepçenin tam yuvası var arkadaşlar. Ama ondan önce vites halatlarının tam olması gerektiği yerlere geçtiğinden emin olmamız gerekir ki yoksa düzgün bir e, vites ayarı yapamayacağız. Hepsi yerine oturmuş, oturmuş sa, oturmuşsa artık e, halatımızı kelepçenin altına bir dokuz anahtarla sıkıştırabiliriz arkadaşlar. Evet. Şöyle bakın, birazcık çekiyorum ki e, yerlerine tam otursun diye. Evet. Şimdi vitesimizi bir test edelim. Vitesleri bir kontrol edelim arkadaşlar. Evet, artıralım. Şu anda en altta. İkinci vites, üçüncü vites, dördüncü vites, beşinci vites. Evet. E, altıya çıktı. Şu anda dört, üç, iki, bir. Evet, pardon. Kaç vites? Karıştırdım ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi dişliymiş arkadaşlar bu. Dolayısıyla birdeyiz. iki, üç, dört, beş, altı, yediye birden geçti. Evet. Şu anda altı, beş, dörde geçti. üç. Birer ikişer atlama yapabiliyor. Ee, onu da halattan ayarlayalım. Şuradan halat boşluğuna bakın, şuradan baktım birazcık e, fazla gözüküyor. Dolayısıyla halata birazcık e, gergi vereceğim.
Motorunu
Evet. Şimdi bir daha kontrol edelim ve işimizi bitirelim arkadaşlar.
Aynalar da var ya gerçek aynalar la.
Evet, şu anda bakın e, dışarıya çıkmaya çalışıyor. Görüyor musunuz? Dolayısıyla burada devreye az önceki vidanın tersi girecek arkadaşlar. Şuna bir de, e, ayar yapmıştık ya. Şimdi bakın dışarı çıkmaya çalışıyor. Dolayısıyla biz şu vidayı şuraya bakın değdiğini e, göreceksiniz. Şöyle yapalım. Evet. Bakın şuraya biz e, zincir.
Bir şey de söyleyeyim mi? Ben bu motordan memnunum ha.
Hı.
Baktığın zaman şu an o şeyi olmasın, arızası olmasın, hani o şeyi olayı var ya, o olmasın.
Evet, bir daha çıkaralım.
Kayışını değiştirin, yetmişi rahat görüyorum bu motor.
Evet arkadaşlar, bakın artık vites
Selam.
Ya şimdi motordan ne istediğini önemli.
çıkmıyor.
Motordan
En, en alta, en alttaki dişliğe kadar inebiliyoruz.
Sen arabada hiç durmuyor.
En alttaki dişliğe kadar inebiliyoruz.
yani ben o Anadolu motorla yüz elli lira çok rahat gördüm.
Ee, en üstteki dişliğe de rahatlıkla çıkabiliyoruz arkadaşlar.
Tarihte yani çok araç yeter. Bu da çok hızlı abi ya, yüz elli lira. Ahmet abi görmüyor musun? Nasıl gidiyor? Değil mi? Farkında değil.
Evet arkadaşlar, böylelikle de ayarını yapmış olduk. Şimdi fazlalığını ne yapacağız? Bu halatlar stand, e, standart boyutlarda olur. E, dolayısıyla fazlalığını şöyle kestim.
altmış yetmişe sat. Bundan alsana, bundan almakla uğraşırım.
Bir kablo kablo dışını bakın şöyle siyah yaptım ki
He? Bir şey kalmadı. yüz on beş lira. Sıfırı. İkinci elde aşağı değil, beş lira aşağı.
Tamam.
şöyle ağzına geçireceğim. Dağılmasın diye arkadaşlar.
Onun al.
Evet. Ve şöyle
Olur olur. yüz elli biri gördüm ben. Çok rahat.
büktüm arkadaşlar. Evet. İşlemimiz bitti. Dostlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.